Celil Hocam, çok bölüm var ve çok kontenjan var değil mi sağlıkla ilgili?
Bir iki örnek verelim isterseniz.
Lütfen hocam. Aha.
Mesela acil yardım ve afet yönetimi diye bir bölümümüz var, programımız var. iki yüz kırk yedi kontenjanı var. Çok enteresandır. Bu arada ikisini birden çıkarmış olalım. Hani arkadaşlarımız diyorlar ya, Y G S'deki başarı sırası şuydu, L Y S'de şöyle oldu.
Hı hı.
Onunla ilgili örnek de vereyim. Örneğin e, bu acil yardım e, ve afet yönetimi Gümüşhane Üniversitesi'nde ikinci öğretimde e, Y G S'deki başarı sırası dört yüz doksan üç bin olan bir adayımız M F üçte başarı sırasını iki yüz altmış iki bine düşürmüş ve iki yüz otuz bin kişi yukarı çıkmış ve oraya yerleşmiş. dört yüz elli sekiz puanla.
Hı. Evet.
Pardon, dört yüz doksan üç, iki yüz dört puanla.
Puanla. Aha.
Y G S, eczacılık var mesela.
Peki şey hocam, yani e, bölüm çok.
Bölüm çok. Mesela az, şimdiye kadar çok konuşulmayan işte acil yardım afet var.
Bölüm çok. Aha.
Beslenme ve diyetetik çok büyük çapta kontenjanını arttırdı.
Evet. Yani sadece sadece tıp hemşirelik konuşuyoruz sanki algılanıyor ama o kadar çok bölüm var ki.
iki bin sekiz yüz civarında kontenjanı var. Evet. Evet. Mesela dil ve konuşma terapisi diye bir yeni bir bölüm birkaç yıldan beri
Hı hı.
Şimdi çok yeni ama geleceğin meslekleri bunlar.
gündeme çıkmaya. Evet.
Tabii şimdi
Evet.
Ebelik klasiklerden, ebelik var, eczacılık
tabii.
Aha.
var, ergo, ergoterapi yeni mesleklerden mesela ee, var.
Bu sene mesela kontenjan artışı var mı? Daha gerçi kılavuz yenilenecek, güncellenecek ama.
Daha yani kılavuz açıklanmadı ama doğal olarak e, bir önceki yıla göre baktığımız zaman bir yüzde on, yüzde on beş civarında bir kontenjan, en azından böyle bir kontenjan artışı olacağını varsayıyorum ben.
Hmm. Sağlık bölümlerinde kontenjan artışı da olacak.
Hepsinde olacak doğal olarak.
Aha.
Eczacılıkta mesela iki bin iki yüz elli kişilik kontenjan var.
Aha.
Fizyoterapide iki bin dört yüz elli kişilik kontenjan var.
Fizik tedavi o inanılmaz ilgi ve çok sorulur bize.
İş sağlığı, iş sağlığı bölümünde iki yüz kişilik kontenjan var.
Hı hı.
Efendim, e, odyoloji, ortozo, protez, sağlık yönetim, sağlık yönetim mesela T M ile alacak bu dönemden itibaren.
Öyle mi? Ha.
Evet.
Normal olması gerektiği gibi.
O kadar çok bölüm var ki sevgili
on bir bin, on bir bin dokuz yüz iki, on iki bine yakın kontenjanı var. Yani artık işletmeci olacaklar bunlar sağlık yönetiminde.
Hmm. Daha profesyoneller yönetecek hastaneleri
Evet.
Aynen, aynen öyle.
de.
Aynen öyle olacak.